Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün bir gün boyunca tabii ki de yere dokunmadan, yani ayağımız basmadan gitmeye çalışacağız. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey var. Yükseğe çıkmak var. Ee, evet, orada da yukarıda denk oluyoruz yere. Ama ben normal yer diyorum size. Tümsek olsa bile ora yerdir. Yani ağaçların üstü falan var. O zaman geçelim. Burada beni artık bazen böyle bununla böyleyken görebilirsiniz. Çünkü bu e, şey paketlerden aldım. Bin altına. Göstereyim ben size onu da. Şöyle. Buradan aldım. on beş bin olanı da alacağım. E, YouTube şeyi gibi fenomen paketi. Arkadaşlar ismini unutmuştum. Evet. İnternet fenomeni koleksiyonu, herkesin dilindesin. E, bunu aldım. Bunun da bir tane gözlüğü var. O gözlüğü de size göstermek istiyorum. Şu an burada yere değebilirim. Çünkü daha başlamadım. E, gözlüğü takmadım. Çünkü ben bu gözlüğü kullanıyordum ama yani bilmiyorum. Bakın böyle oluyor. Evet. Arkadaşlar yorumları tak, yorumları tak, takmayacağımı e, soruyorum. Yani yorumlara bence tak ya da bence takma diyebilirsiniz. O zaman geçelim. İlk öncelikle sabah yapalım. Evet. Şimdi ise videomuza başlayalım. Evet. Şimdi başladım. <laughs> Yere gidemiyorum arkadaşlar. Burada petimi almam <laughs> lazım. Arkadaşlar yere değemiyorum biliyorsunuz ki. Benim de aklıma çok zeki bir şey geldi. Onu da birazdan göstereceğim. Yani ayağım yere değemez arkadaşlar. Yani çok aklıma çok güzel bir şey geldi. Onu birazdan yapacağım. Şimdi bir Luna'yı çıkaralım. Neredesin? Luna nerede? Bir dakika ya. Luna! Luna! Luna kork gitti ya. Arkadaşlar ben bunu <laughs> yere inemem tabii ki de ama bir dakika, şu merdivenlere gitmeye çalışacağım. No! Arkadaşlar sonunda geldim. Luna, Luna'yı da aldım. Daha yeni şurada gördüm. İki saattir alana kadar vücudum çıktı. Hareket ediyor çocuk. Neyse şimdi arkadaşlar bu, burada evin içine girebiliyoruz. Amacımız ne biliyor musunuz?
Meyve standının oraya gitmek. Ama arkadaşlar gitmesi biraz zor olacak. Neyse geçelim, burada ışınlanma yok. Hadi. Buna yere bırak. Aa burada. Tamam kız dur. Tamam. Şimdi ben buradan bunu alıyorum arkadaşlar. Hayır hayır düşme lütfen, düşme lütfen düşme. Ah tamam. Yani düşerse ben de <laughs> biterim. Burada evler bir de şey oluyormuş. Luna. Ya Luna orada kaldı. Hayır hayır. <laughs> Arkadaşlar sesimi duydunuz mu? Çok değişikti. Ay şimdi bu ev gitseydi çok kötü olurdu. Oy düştüm sandım ya bir gün. Bir gün diyorum, bir ton düştüm sandım. <gasps> Düşme. <laughs> Arkadaşlar ben çok şey oluyorum. Evet. Şimdi aklıma çok güzel bir şey geldi. Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki yere değemem. Yani ayaklarım değemez. Ama bu demek değil ki ayağımla basma petimle gitmek. <laughs> Neyse arkadaşlar <laughs> bunu birazdan yapacağız. Luna çok teşekkür ederim hayvanım. İki saattir şu altta yapamıyorum. Bir de sallanıyordu. Şimdi arkadaşlar ben bir gene merhaba. Ah, düştüm sandım bir gün. <laughs> Bir gün. <laughs> Ne biçim konuşamıyorum arkadaşlar. Düştüm sandım bir gün. Evet aynen çok güzel. Çok güzel konuşuyorum. Düştüm sandım arkadaşlar. Burada iyi ki de bunu almışım ya. İyi kullanıyorum. Ben sanırım bu tarz şeyleri artık alacağım güncellemelerde. Ben çünkü kaykayları falan çok severim. Benim bir tane daha yılbaşına özel kaykayım var. Eh burada. Ama bu ona çok ona ona benzemiyor. Bu böyle zıplıyor. Bir de ona bakalım. O daha güzel zıplıyor. Bakın. Ve bu daha güzel. Sanırım ben öbür güncellemelerde şu daha yeni göstereyim. Yılbaşına özel kaykayı da alırım. Bunu da alırım. Ve böyle yapıyor. Mesela uçarken de böyle yapınca çok güzel oluyor. Neyse geçelim. Şimdi arkadaşlar ben yani gitmem lazım yavaş yavaş meyve standının oraya. Bu arada arkadaşlar e, serinin devamı için yorumlara yorumlara istediğiniz yere kadar e, yere yeri söyleyebilirsiniz. Mesela ben meyve standı dedim bu ilk bölüm olduğu için. Ama siz mesela pizzacı diyebilirsiniz ya da evin içi de öyle. Ya da bir takipçinin yanına gibi. Neyse geçelim. Burada bu motorla yere değemiyorum. Çünkü ayağım biraz da olsa dışarıda değmiş gibi kabul <laughs> ediyorum ben. Şimdi geçiyorum. Şöyle.
E, amacım, amacım zaten biliyorsunuz. Mev standını oraya itmek. Şimdi de itmeye çalışıyorum. Evet, fena zorlandım şu an. Luna, la, Luna, Luna lazım. <gasps> Sana Luna aldın mı? Ay, ah, ah, öldüm sandım. Luna ne yapıyorsun? Ay çok teşekkür. Luna ne yapıyorsun diyorum ya. Luna çok teşekkür ederim. Rica ederim. <laughs> Evet. Arkadaşlar kalbim duruyordu. <laughs> Yere düşüyordum. En sonunda Luna'nın üstüne tıkladım orada. Orada da bir şeye tıkladım gibi oldu. Burada Luna çok hızlı gidiyor. Kanka niye bu kadar hızlı gidiyorsun? Bir dakika. Ay bak böyle yavaş. Neyse. Luna hayatımı kurtardı ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. <laughs> Ödüm koptu bir ton. Şimdi arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Şöyle ben şöyle bir şey kurdum bir de. Luna'nın üstünde yani petimin üstünde durman on saniye olsun. Yani şimdi duruyorum. bir. Siz zaten sayıyorsunuzdur. Ben çok yani on dak on saniyeden fazla duramam. on dakika diyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunu alıp bir yere çıkmam lazım. Ee, her yerde yer var. Ne de etmeyi düşünüyorsun diyorsan ben de bilmiyorum. Arkadaşlar iyice düşündüm. Niye ben buraya geldim <laughs> diyorum kendime ya. Şuraya zıpladım. Heh. Şimdi ben de buraya düşüyordum yere. Evet, bunun için yer değil bura. Ee, arkadaşlar şuraya gitmeyi düşünüyorum. Bakın. Şura var ya. Şunun kafasına çıkmayı düşünüyorum. Ondan da Luna lazım. Halıya değersem zaten halının pardon çimenin üstüne çıkarsam bir şey olmaz. Şimdi bir gelsene Luna. Tamam. Yere seni bırakıyorum kanka. Kanka hızlıca gidiyoruz. Bir, iki, üç. Ay ay ay. Düşme lütfen. Lütfen bir de <laughs> ben hayır. <laughs> Ay, arkadaşlar. Ah, düşüyordum sandım. <gasps> Düşüm. Arkadaşlar düşüyorum. Bildiğiniz düşüyordum da hani. Kurtuldum ya. Ben şimdi buraya yani burada direkt ölüyorum. Evet, çantanın içine geçelim. Burada e, arkadaşlar e, beş yüz aboneye özel parti yapacağım. Yorumlara gelmek isteyenler yazabilir ama topluluktan da yazacağım. Yani oraya yazarsanız daha güzel olur. Burada şurada iki tane kamera varmış. Halıya tıklayamıyoruz. Halıyı demiyoruz çünkü e, halı yerde. Ve ben e, biraz olsa hastayım arkadaşlar. Evet, geçelim şurada. <laughs> Robot çok komik değil mi? Ya pembe pulu çok tatlı olmuş ya.
Neyse ben nasıl gideceğim onu düşünüyorum şu an. Arkadaşlar suyun içine girebiliriz. Ay ben çok zekileştim şu an. Şaka diyorum ama suyun içine girebiliriz çünkü suda yere değmiyorum bakın. Ya bir dakika. Arkadaşlar ben niye yere gittim? Luna. Ee, Luna neredesin? Luna. Luna. Luna öleceğim, bir gel şuraya. Luna. Heh tamam sağ ol kanka gel. Ya bir dakika bir üstüne üstüne bineceğim. Ya bir dur ya, niye böylesin? Bir dakika yakınlaşırsam duracak mı? Hayır yakınlaşırsam durmuyorsun ama. Bir dur. Luna üstüne bineceğim. Ha tamam sağ ol. Ne yapıyorsun? Bir gelsene üstü. Ya bindirtmiyor arkadaşlar. Bir dursana. Lunacığım. Luna. Bak öleceğim ha. Kaybedeceğim. Gitmem lazım yoksa gitmezsem kaybederim. Luna hadi ya. Luna. Arkadaşlar ben bir binip geleceğim. Aa, gelmiyorsun. Lunacığım gelmeyi düşünüyor musun tatlıcam? Tatlım. Ablacığım, aşkocuğum hadi gel şuraya. Heh, bindim. Şimdi arkadaşlar daha yere değmiyorum. Ee, gideceğim yeri planlamam lazım. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, hayır hayır, sekiz. Yere değme. dokuz. Ah, hayır hayır on olma. Ha, tamam. Ben şimdi buradan kaydıraktan kaysam mı arkadaşlar? Yok ben onunla bir daha uğraşamam arkadaşlar ben. Ben şimdi nereye gideceğim onu planlayamadım. Meyve standına gideceğim. Bir dakika ben bunu alıp şöyle zıplayabilirim. Evet. Heh tamam gidiyorum. Tamam arkadaşlar. Tamam ben buldum şu an gidebileceğim yeri. Evet. Nasıl gideceğim o bölüme? Luna ile gideceğim. Teşekkürler Luna. Evet. İyi ki de böyle petim var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Heh, tamam. Arkadaşlar ben yani oraya gidemiyorum çünkü bu da lazım.
Arkadaşlar iki saattir konuştuklarımın hepsi boşa gitmiş. İki saattir video açık sanıyorum. Luna'da. Neyse. Meyve standına gittim. <laughs> Arkadaşlar başardım. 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 Ay bir dakika, o kimdi ya? Luna ne? Ay petim bir şeyinde neyse. Başardım arkadaşlar. Başardım. Arkadaşlar burada yoruma e, başka gitmek gitmemiz gitmemi istediğiniz yer varsa yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.